Maşallah maşallah benim babam. Durmamışsın, her yerde cesetler.
Çoktan hak ettiler. Geç bile kaldım.
Doğru. Doğru, orası öyle de.
Kim?
Yamaç çok havalı.
Beni avlamak istiyormuşsun. Duydum. Bu sefer de kaçmaya niyetim yok. Şimdi telefonuna bir adres geldi mi? Gelmiştir. E hani tek gelecektin? Bu kadar mı korkuyorsun benden?
Onlar seyirci. Yoksa ben sana tek yeterim. Güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Değecek. Değecek, hiç merak etme. İkimiz için yaptırdım. İkimizden biri bugün buna girecek. Çelikten yaptırdım ha bu arada, yanlış olmasın.
Montumun cebinde yok kuruş.
Last Dance.
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş.
Tamam.
Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Tamam, tamam.
Full depo tanusun.
Tamam.
Bir de kafamıza
Tamam.
Henüz.
Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacaklara elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suçu en yakın eksen görür. Hızlı yaşayan erken ölür. Biz yakarsak söndüremezler. Geri döndüremezler. Biz öldüremezler. Ah, herkes delirmiş. Hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Şehir kurtları tedirgin. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın